Turan Birliği yani Türk Birliği, Türkçe konuşan veya Türk soylarından gelen toplulukların birleşmesini, birlikte hareket etmesini ve ortak kararlar almasını tanımlayan bir kavram olarak biliniyor. 1789 senesinde Fransız İhtilali gerçekleşirken halkın aklında tek bir düşünce vardı: Milliyetçilik. Milliyetçilik düşüncesi Türk Birliği'nin ana fikirlerinden birisi olmuştu. Fransız İhtilali'nden sonra Avrupa'da hız kazanan milliyetçilik düşüncesi teker teker tüm komşu ülkelerde yayılmaya başlamıştı. Osmanlı içerisinde de bu düşüncelere bir hayli önem görmeye başlamış ve hatta devlet adamlarından yüksek sesle çıkmaya başlamıştı. Türk toplulukları arasında yer alan ortak hareket etme düşüncesi de Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan bir düşünceydi. Aslen tarihe bakıldığı zaman bu fikir Göktürkler zamanından beri ortaya atılan fakat benimsenememiş bir fikir olarak kalıyordu. Bu düşüncelerin Fransız İhtilali'nden sonra çoğalmasıyla birlikte yıllar içinde süregelen bastırılmış Türk Birliği düşüncesi de arşa çıkmaya başlamıştı. Fakat Türk Birliği denilince her ülkenin aklına aynı benimseyiş gelmiyor ne yazık ki. Batı tarafına yönelik olan Türkiye ve Azerbaycan gibi ülkelerde Türk Birliği güçlü, Türk devleti manasını taşıyor. Orta Asya'da bulunan Türk toplumlarında ise bu düşünce henüz gelişmemiştir. Bu sebepten dolayı aslen Türk Birliği henüz oturmamış ve gelişime açık bir kavram olarak biliniyor. Türk devletlerinin birlikte ekonomik anlamda yücelmesini ve ortak siyasi kararlar almasını sağlayan bir birliğin var olması Turan Birliği adına önemli bir yapı taşı haline geliyor. Kazakistan bu yolda ilk adımı atmış ve Türk devletlerinin ortak akademik bir çatı altında buluşmasını sağlayan Uluslararası Türk Akademisi'nin kurucu devleti olmuştur. Turan Birliği çatısı altında birçok üniversite, kütüphane, bilim merkezleri ve özel dernekler kurulmuştu. Turan Birliği'nin kurulması hem Türk tarihi hem de dünya tarihi için bir dönüm noktası olacaktır. Bu videoda Turan Birliği'nin siyasi bir ülke değil, Avrupa Birliği, Şangay Birliği gibi üçüncü bir kutup oluşturan bir birlik olarak oluşturacağız. Tek çatı altında neden birleşemeyeceğini videonun sonunda anlatacağım. Öncelikle Turan Birliği'ne girebilecek ülkeler incelediğimizde birçoğunun Şangay Birliği üyesi olduğunu görüyoruz. Bugünün şartlarında Şangay Birliği'nin büyük oyuncularından biri veya Şangay Birliği yıkılmadan üye ülkelerin Turan Birliği'ne katılması bir savaş sebebi olacaktır. O yüzden bu birleşmenin Şangay Birliği'nin kuruluşundan önce, yani 2001 senesinin öncesinde gerçekleşmesi gerekti. 1991'de Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Sovyet ülkeleri birer birer bağımsızlığını ilan etmişti. Bunların içerisinde 5 adet Türk ülkesi de bulunmaktaydı. Türkiye bağımsız olan Türk ülkeleriyle iletişime geçerek kurulacak Turan İşbirliği'nin temellerini atardı. 1993 yılında Avrupa Birliği'nin kurulmasıyla işlemlerin hızlandırılması takdirinde 1905 yılının ortalarında Türk ülkeleri arasında Turan İşbirliği Örgütü kurulmuş olurdu. Kurulan örgüt aynen Avrupa Birliği gibi çalışacaktır.
Ortak para politikası, ülkeler arası ticarette gümrük vergisinin kaldırılması, her devletin vatandaşlarının bir yandan da Turan vatandaşı olması, vatandaşların ülkeler arası vizesiz gidip çalışmasına, hatta yaşamasına izin verecek bir kanun hazırlanırdı. Ortak para birimi Turan lirası olarak belirlenirdi ve ülkelere dağıtmak için Merkez Bankası Türkiye ve Azerbaycan'da açılırdı. Ülkeler arası ticaret ham madde alışverişi ile birlikte ülkeler hızlıca gelişir, dünyada sözü geçen büyük devletler olma yolunda ilerlerdi. Öncelikle bu örgütün artılarını konuşalım. Türklerin böyle bir birlik içerisinde birleşmesi, daha önce söylediğim gibi ekonomik olarak tüm devletleri oldukça olumlu şekilde etkileyecektir. Siyasi arenada bu ülkeler güçlenir, yeraltı zenginliklerinden dolayı hem doğuda hem de batıda önemli kozlar elde ederiz. Ülkeler arası doğalgaz ve petrol anlaşmaları sayesinde ülkeler ucuza yakıt tüketecektir. Doğu Türkistan'daki Türklere yapılan işkencelere dur diyebilecek bir siyasi güce sahip olabileceğiz. Belki Uygur Türkleri bağımsızlığına kavuşamaz ama buradaki Türklerin yaşadıklarını gözlemleyebilmek, bir temsilci atayabilmek, buradaki insanlık dışı faaliyetleri sonlandırabilecektir. Tabi bu videoyu tıklarken Turan'ın bir örgüt değil, devlet olarak kurulmasını umarak açtınız. Peki Turan bir örgüt yerine devlete dönüştürürsek neler olur? Öncelikle milliyetçi dostlarım burada uyarmam gerekli. Şimdi duyacaklarınız için üzgünüm ve duymak istediklerinizi verip milliyetçi duygularınızı sömürmeyeceğim. Öncelikle Turan devletine birleşecek 7 ülke olduğunu bilmeliyiz. Bunlar Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Turan Birliği'nin kurulmasıyla birlikte 200 milyon civarında bir nüfusa sahip olurduk. Para birimimiz Türk lirası olarak kalırdı. Turan Birliği'nin kurulmasıyla gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık 1 milyar dolar civarında olurdu. Ancak 200 milyon nüfuslu bir ülke için bu oldukça az. Şöyle düşünün. 83 milyon nüfusa sahip olan Almanya'nın gayri safi yurt içi hasılası 4.3 milyar dolardır. Bu durumda Turan Birliği'nde kişi başına düşen gelir oldukça düşük olacaktır. Bu da çok geniş bir ülke olan Turan Devleti'nin içinde yoksulluğun hakim olacağını gösteriyor. Başka sıkıntılı bir konu ise kültür çakışmasıdır. Evet, kurulan devletler birer Türk devleti olsa da Türkiye harici diğer bütün ülkeler bir dönem Sovyet'ti. Bu da bu devletleri Ruslaştırma politikasının içine hapsetti. Azerbaycan'da yaşanan Türk soykırımları, Türklerin Ural Dağları'na sürgün edilmeleri, Türk bölgelerinde Türkçenin yasaklanıp ana dilin Rusça olarak belirlenmesi bu asimilasyonun bir parçasıdır. Bu asimilasyon dillerde kalmayıp kültürlerine de işlemiştir. Bugün birçok Azerbaycan Türk'ünün isimlerinin Rusça ya da Rus kökenli olmasının en büyük sebebi budur. Turan Devleti'nin kurulmasıyla kültürel ve dilsel çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Azerbaycan hariç diğer tüm Türk devletlerinde Rusça hala geçerli bir dil. Bu ülkede herkes eşit vatandaş olacaksa ya Rusça yasaklanacak ve tüm ülkeler Latin alfabesine geçip Türkiye Türkçesi ya da başka bir Türkçe'ye geçiş yapacak ya da Rusça ana dillerden bir tanesi olarak kabul edilmek zorunda kalacak. Ki Rusçanın ana dil olarak kabul edilmesi Turan Devleti'ni bir süre sonra Rus mandası haline getirebilir. Askeri güç konusuna gelirsek bu konuda oldukça güçlü olacağız. Ancak bu yeterli olmayacak. Çünkü Turan Devleti'nin sınırları çok sıkıntılı ülkelerle dolu.
Türkiye'nin sınırında Orta Doğu ve İran sorunu, Azerbaycan ve Türkiye sınırında Ermenistan sorunu, Orta Asya sınırlarında ise dünyanın balinaları olan Rusya ve Çin'in çıkarabileceği sorunlar bulunuyor. Turan Devleti'nin bu sorunlarla başa çıkabilmek için harcamaların yarısından çoğunu askeriye yatırması gerektiği anlamına gelir. Zaten daha demin yaptığımız tahminlerde halk mevcut durumda bile yoksulluk yaşayacakken bir de bu koşullarda daha büyük bir açlık yaşayacaktır. Turan Devleti'nin bir diğer sorunu ise ülkelerin kopuk kopuk olmasıdır. Birbirlerine çok yakın olan Türkiye ve Azerbaycan'ın bile çok küçük bir toprak bağlantısı vardır. Diğer ülkelerle aralarında ise kocaman bir Hazar Denizi bulunmakta. Bu da lojistiği çok çok zorlaştıracak, hatta lojistiğe çok büyük paralar akıtmamıza sebep olacaktır. Yeraltı kaynakları olarak çok zengin bir ülke oluruz. Kazakistan ve Azerbaycan'da bulunan petrol ve doğalgaz yatakları sayesinde yakıtı çok ucuza kullanabiliriz. Ancak bu yakıtı yurt dışına satarken sorunlar yaşayabiliriz. Şöyle ki ülkenin nüfusu çok daha fazla olduğundan dolayı ülke içinde yakıta talep daha fazla olduğundan bugün Azerbaycan ve Kazakistan'ın elde ettiği kar kadar kar elde edemeyiz. Bu videoda vermek istediğim asıl mesaj Turan ülküsünün aslında güzel ancak ütopik, hatta bugünün dünyasında Türklere zarar verebilecek bir fikir olmasıdır. Kurulacak ülkenin hangi ideolojiyle yönetileceği, kim tarafından yönetileceği hiç videoya katmadım bile. Türk devletlerinde Türkiye hariç tüm devletler sosyalizm ile yönetilmiş, hatta günümüzde bile bunların izlerini taşıyorlar. Sosyalizm fikri günümüz Türkiye'sinin ideolojisinden çok zıt bir görüşte. Orta Asya'daki ülkelerin yönetim şekline bakarsak hemen hemen hepsinin diktatörlük ile yönetildiğini fark edeceksiniz. Diktatörlük rejimi beraberinde aydınlanamayan bir halk, dünyaya açılamayan beyinler getirir. Türk devletleri arasında bu konulardan sıyrılan sadece Türkiye ve Azerbaycan vardır ki bu devletler bile şu anda muallakta. Turan devleti bir gün kurulacaksa eğer ülkeler daha da demokratikleşmeli, gelişmeli, kendisini geç,